Efendim selamlar, hürmetler, ben BlackHuts. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Roblox Studio'da kodlama eğitimleri birinci bölümle beraberiz. Bugün size ayı tuzağının, ayı kapanının nasıl yapıldığını, scriptlerinin neler olduğunu göstereceğim. Videoya like atabilirsiniz, canı gönülden abone olabilirsiniz, çok sevinirim. Yorum yapabilirsiniz, o keyfinize bağlı. Bir şey öğrendiniz mi, öğrenmediniz mi belirtirseniz mutlu olurum. Eğer bir şeyler öğrendiyseniz bu serinin devamına muhakkak ki getireceğimizi bildirmekteyiz. Evet arkadaşlar, çok vakit geçirtmeden hadi videoya. Evet efendim, bu bir ayı kapanı bu arada. Onun da linklerini falan açıklama kısmında belirteceğim. Şimdi efendim ayı kapanımızın içinde trap, yani bir diğer adıyla. Trap'imizin içinde bir adet sound var. Bu sound hani böyle şak diye bir ses olur kapan kapanmasıyla. O ses, scriptimiz boş arkadaşlar. Sizin için boş bıraktım. Şimdi beraber ending yapacağız. Ben zaten bunu önceden yazmıştım. Şimdi size açıklama kısmında bir text dosyası bırakacağım. O text dosyasından gidip buradaki bu kapanı, bu kodlarını alıyorsunuz. Fakat tabi bunları muhakkak ki yapmanız lazım. CTRL-C yapıp CTRL-V yapmanız daha da makul olur. Unutmayın, trap'in içindeki şu şeye basıyorsunuz. Şuradaki script kısmında işte bunun o kodlama kısmına atıyorsunuz. Şimdi hemen F5 yapıp playliyoruz. Bakalım kodlamamız çalışmış mı? Çalışmışsa güzel olmuş mu? Hemen. Evet, 3, 2, 1. Evet, hareket edemiyoruz. Çünkü içindeki waiting kodlarımız bizim hareket etmemizi engelliyor ve kapan bir zaman sonra kırılıyor. Evet, umarım video işinize yaramıştır. Script'in tanımı da işte burada jump over'ımız ve walk hızımızı sıfırlıyor. Burada sıfırlıyor. Walk speed'imizi de ardından eski haline 5 saniye sonra geri çeviriyor. Burada onu belirtmek istiyor. Umarım video işinize yaramışsınızdır. Daha fazla bu tip içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. İşte canı yürekten ne yapıyorsanız yapabilirsiniz. O zaman haydi görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.